Sakın tahini karıştırmayın. Üzerinde biriken o ince yağ tabakasını gördünüz mü? İşte o saf susam yağıdır. Esas işe yarayan bu yağdır. Susam yağını bir kabın içerisine alın, buzdolabında saklayın. En ufak küçük minik yanıklarınızda olan bölgeye sürün, cildiniz yanmaz. Neden mi? Tahin yağın içerisinde çünkü E vitamini cildi yatıştırır, iyileştirme gücüne sahiptir ve cildi nemlendirir. Çok garip ama inanılmaz etkili bakın. Siz de tahin yağını hafif yanıklarda kullanabilirsiniz. Dolabın içerisinde saklayın. Küçük minik yanıklarınızda hemen sürebilirsiniz. Bilmesini istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Onlar da öğrensin, onlar da uygulasın. Bu bilgi aklınızda bulunsun, kaydedin, lazım olur.